Yolları bozuk.
Ya sana okulda söyleyemedim.
Bana mektubu yazıp
Bugün babamın doğum günü diye canım biraz fazla.
Düşmüş kor kor, yanmış gönlüm yer yer. Duydum sağdan soldan vazgeçmişsin benden.
Burada şımarık olan ben değilim. Sensin.
Sana kardeşim dediğim her güne yazıklar olsun Ömer.
Geri ver bana düşümü, yakıyor gerçeğim ama.
Eğer sen elindeki mumlukla Resul'ün kafasına vurmasaydın, adamın pekmezini akıtmasaydın belki de Resul ölmeyecekti. Ya adamın ölümünden sorumlusun, ne diyorsun sen be?
Sinemde bir ağıt yakılsın. Geri ver, geri ver bana düşümü, yakıyor gerçeğim ama.
Sonuçta hayatımın aşkı ya bu sınıfa ya o partiye kesin gelecek.
Onu ilk gördüğümde dedim benim olsa aşkımız yıkılırdı. Ama bir kız daha vardı ve onun canı buna çok sıkılırdı.
Ha, yoksa sen bizi hani böyle apar topar köye gönderip ne yaptın böyle single mom halinden alemlere falan attın değil mi? Göbüş yaptın.
He, he Olcan. Hatırladın mı bunu Olcan? Geliyor birazdan abuk subuk konuşup benim cinlerimi tepeme çıkarma.
I'm begging, begging you.
Ki bu fikir benden çıkmadı. Leyla elle de tutturdu gidelim gidelim diye, ben de anlamadım. İyi tamam dedim.
Allah Allah.
Kapalı.
Sen beni mi özledin?
Akalım.
Evet ya. Aşkımdan yollara düştüm.
Bakalım.
Ben Leyla, sen Mecnun. Yanılma beraber Ömerciğim.
Takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamı.
Yanalım.
Hava kapalı ama akalım. Yes. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Çok lazımdı.
Pardon, anlamadım.
Hoş geldin, sefalar getirdin dedim. Bir şey demedim.
Hoş buldum canım. Pardon canım derken? Ne bu samimiyet?
Lütfen lütfen, son bardak olsun lütfen. Alın üstümden lütfen. Sen püflesen ben küsmem.
Biliyor musun zaten ne zaman böyle bir oylama başlatsam en sevdiğim en az seçiliyor. Acaba arkadaşlarım gıcıklığına beni çirkinleştirmeye mi çalışıyor?
Bilmem. Belki de çekemiyorlardır güzelliğini.
Son kez aldı beni benden, sardı kollarına bak. Yarına yine sorma.